Arkadaşlar merhaba, üç dört beş yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğim. Biliyorum sınav, sınava çalışan birçok kişi bu kitabı kullanıyor. Ben de bir inceleyeyim dedim. YouTube'da bunun incelemeleri var. Bir de ben inceleyeyim dedim. Şurada gördüğünüz gibi yeni baskı bu. iki bin yirmi üç baskı. Şurada bir, e, burayı kazıyorsunuz. Uygulamada size bazı özellikler açılıyor. Konu anlatımı gibi, video çözümü gibi. E, Matematik Fatih hocamız anlatıyor burada. Şimdi kitabı açıyoruz. Burada kitabın orijinalinin olup olmadığını nasıl anlattığını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar en başta size şunu söyleyeyim. Bu kitabın seviyesini direkt söylemek istiyorum. Arkadaşlar ilk başlıyorsanız bu kitap size ağır gelir. Ama nasıl ağır gelir? Bakın şu testler size ideal gelebilir. Ama gerçekten en baştan başlıyorsanız bu, bu testler de size zor gelir. Yani bir yine az bir şey konu anlatımı yaptıysanız güzelce bu testler sizin için ideal. Şu sarı testler. Klasik sorular dediğimiz testler var ya. Böyle gerçekten iyi bir konu anlatımı yaptınız. O zaman bu sarı testleri kolaylıkla çözebilirsiniz. Ama yine de bunların da içinde zor olanları var. Burada zorlanabilirsiniz. Ee, şu Ö S Y M tadında testlerde de arkadaşlar genelde birinci testler şurada gördüğünüz gibi kolay olur. Bu testleri de çözebilirsiniz. Ama bundan sonrakileri ben derim ki eğer yeni başlıyorsanız bırakın. Yani sona bırakın. Bu testleri çözmeyin. Çünkü çözemezsiniz ve bu sorular ziyan olmasın. İleride çözün diye diyorum ben size bunları. Başka bir kitaba geçip başka bir kitabın kolay sorularını çözün. Bu testler kalsın. Bu testleri boşuna karalamayın. Boşuna çözmeyin. Ondan sonra tekrar çözesiniz gelmiyor çünkü. O ve bu orijinal sorular da yine aynı şekilde. Seviyeniz yine orta iyi arasıysa bile bence bu sorularda yine zorlanırsınız. Tavsiyem bu soruları da yine sona bırakın. Yani sona dediğim gibi bütün konuları bittikten sonra değil. Yani biz belli bir seviyeye geldiniz, belli bir konulara geldiniz. E, ondan sonra dönün başa. Zaten, e, tek bir soru bankasından değil, başka soru bankasından da sorular çözeceğiniz için belli bir seviye oluşacaktır sizde. Dediğim gibi şu ger-, bu birinci testte, e, gerçekten kolay sorular. Burada yeni, e, artık Ö S Y M köşesi diye sorular eklediler. Geçen seneki kitaplarında bunlar yoktu. Bu gerçekten iyi olmuş. Yeni baskıda bunlar var. E, eski baskıda yok. E, dediğim gibi bu klasik soruları yani yeni başladıysanız yaparsınız. Gördüğünüz gibi temel sorular var. Ama bundan sonra biraz zorlaşıyor. Dediğim gibi, e, bu testleri sona bırakabilirsiniz. Başka bir soru bankasına geçin. Başka bir soru bankasından sorular çözün. Belli bir seviyeyi arttırın. Seviyenizi arttırın. Ondan sonra gelin bu Ö S Y M tadında soruları çözün. Bu soruları çünkü boşuna ziyan etmeyin. Yarım yamalak çözmeyin. Çözemiyorsanız bırakın bu soruları. E, dediğim gibi çözemiyorsanız mesela yedi soru var. yedi sorudan bir iki tanesini yapabiliyorsanız kesinlikle bırakın yani soruları. Başka bir seviye test kitabından sorular çözün. Seviyenizi geliştirin. Ondan sonra tekrar bu sorulara geri dönün. Ee, dediğim gibi kitap böyle. Genelde iyi. Ee, Ö S Y M'ye yakın bir kitap. E, kolay, orta, zor diye gidiyor. Dediğim gibi tek başına, e, alınacak bir kitap değil. Hemen ilk başta da alınacak bir kitap değil. Belli bir seviye gelince de alabilirsiniz. Veya dediğim gibi benim dediğim gibi öyle kolay soruları çözüp sonra diğer soru bankasından da sorular çözebilirsiniz. E, kitap böyle gidiyor. Problem soruları da güzel. E, problem soruları yine Ö S Y M tadında problem soruları güzel, paragrafımsı tarzda. E, kitabın fiyatı arkadaşlar şu an işler şubelerinde yüz yirmi ile yüz otuz arasında veya yüz kırk arasında falan diyeyim. E, Dediğim gibi bunu daha pahalı alabilirsiniz. İnternette daha pahalıya satılıyor. İşler şubelerinden bence tavsiye ederim. İşler şubelerinden alabilirsiniz. Daha uygun fiyat alırsınız. Veya internetten araştırın, nereden ucuzsa oradan alın derim ben size. Ama e, yeni baskı olmasına dikkat edin. Çünkü yeni baskıda şu Ö S Y M, e, Ö S Y M tarzı şeyler vardı ya. Ö S Y M'de çıkmış soruların benzerleri. Şunlar. Ö S Y M köşesi. Onlar yok çünkü eski baskıda. E, dediğim gibi bu kadar. Burada da konu anlatımları var yine aynı şekilde. Matematiğin Fatih Hoca yapıyor. Hocası yapıyor. Bu kadar arkadaşlar. Başka istediğiniz bir kitap varsa e, yorumlara yazmayı unutmayın.